Sırtım, boynum, omuzlarım, kollarım, her tarafım ağrıyor. Sabah kalkıyorum sanki hiç uyumamış gibi hissediyorum. Hiç dinlenmemiş gibi hissediyorum. Diyorsanız eğer sizde fibromiyalji dediğimiz hastalıktan bulunma ihtimali mevcut. Fibromiyalji hastalığı nedir? Nasıl tedavi edilir? Fibromiyalji hastalığı ile ilgili ayrıntılara hadi gelin birlikte bakalım. Fibromiyalji vücutta yaygın ağrıyla giden, hayat kalitesini oldukça düşüren bir hastalık. Kas romatizması ya da yumuşak doku romatizması olarak da biliniyor. Toplumda sık gördüğümüz bir hastalık. Özellikle otuz ila elli yaş arası kadınlarda fibromiyalji hastalığı daha fazla. Fibromiyalji hastalarının en belirgin şikayeti yaygın ağrı. Ağrılar sırt, boyun, omuz ve kollarda daha yoğundur ancak bacaklar, kalça ve belde de ağrı görülebilir. Hastaların yaşam kalitesini oldukça düşüren bir hastalıktır. Uyku bozuklukları ve yorgunluk hissi sık görülür. Fibromiyalji hastalarında anksiyete ya da depresyon gibi psikolojik hastalıklar da eşlik edebiliyor. Derin ve kaliteli bir uyku uyuyamazlar. Sabahları sanki hiç dinlenmemiş gibi, hiç uyumamış gibi kalktıklarını söylerler. Tanıda özel bir laboratuvar testi ya da görüntüleme yöntemi yok. Tanı hastanın şikayetlerine, klinik bulgularına ve bizim yaptığımız muayeneye göre konuluyor. Fibromiyalji tedavisindeki temel amaç hasta şikayetlerinin azaltılabilmesi ve yaşam kalitesinin arttırılmasıdır. Maalesef tek bir yöntem ya da tek bir ilaç hastalığın tedavisinde mümkün olmamaktadır. İlaç tedavisi olarak hastaya göre değişmekle beraber hekim önerisine göre ağrı kesici, antidepresan ya da antiepileptik yani nörolojik ilaç kullanılabilir. Fiziksel egzersizler özellikle de bisiklete binme, yüzme, tempolu yürüyüş, ip atlama gibi aerobik egzersizler şikayetlerin gerilemesine yardımcı olur. Bunun dışında fibromiyalji hastalarına kuvvetlendirme egzersizleri de önerilmektedir. Pilates ve yoganın yine fibromiyalji hastalığında etkili olduğuna dair bilimsel çalışmalar bulunmaktadır. İlaç, egzersiz ve fizik tedavi dışında fibromiyalji hastalarında stresten uzak bir yaşam, dengeli ve kaliteli beslenme, yeterli ve kaliteli uyku yine şikayetlerin azaltılmasına yardımcı olmaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.